TMMOB Bolu İl Koordinasyon Kurulu Genel Sekreteri Erol Perçin, altı Şubat depreminin yıl dönümünde basın açıklaması gerçekleştirdi.
Bugün altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşadığımız felaketin yıl dönümü. Bundan tam bir yıl önce ülke tarihimizin en büyük acılardan birisini yaşadık. Halen de yaşamaya devam ediyoruz.
Perçin, depremin bilançosunu hatırlattı.
Şehirlerimizin ve binalarımızın depreme hazır olmaması, devletin sağlıklı işleyen bir afet acil durum yöntemi planı olmaması yaşanan afeti toplumsal bir trajediye dönüştürdü. Resmi rakamlara göre depremlerde elli üç bin beş yüz otuz yedi yurttaşımız hayatını kaybetti, yüz yedi bin iki yüz on üç yurttaşımız ise yaralandı. Yine İçişleri Bakanlığı'nın açıklamalarına göre otuz dokuz bin dört yüz kırk bir bina deprem anında yıkılmış, yıkılan binalarla birlikte iki yüz yetmiş bir bin sekiz yüz doksan iki bina ise aldıkları hasarlar nedeniyle kullanılmaz hale gelmiştir.
Deprem bölgesinde olumsuzlukların devam ettiğinin altını çizdi.
Depreme dayanıklı yerleşim alanları ve yapılar tasarlamanın, üretmenin, deprem hasarı ve can kayıplarının azaltılmasının bilinen tek yolu mühendis, mimar ve şehir plancılığı hizmetlerinin eksiksiz bir şekilde uygulanmasıdır. Deprem gerçeği rant için, açgözlü sermayenin menfaatleri için bir fırsata çevrildi. T M O B'nin ve bilim insanlarının uyarıları dikkate alınmadı.